Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve Bitcoin değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta haberlerle başlayacağım. Daha doğrusu bir temel analizimiz var. Ee, ancak piyasadaki dün çoğu insan arkadaşlar bildiğiniz şekilde düşecek diyordu piyasa. Ee, biz dönüş var diyorduk. Sakin olun, panik yok diyorduk. Ee, gördüğünüz şekilde bizim dediğimiz şekilde dönüyoruz. Ee, aynı şekilde zaten dün de demiştim. elli bin kırk dokuz bin aralığına yerleşebiliriz demiştim. Ee, oralara da geldik gördüğünüz şekilde. Yani dün ne dediysek aynısı bugün oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan çıkıyoruz, dönüyoruz. Peki ne olacak, buna bakacağız. Ancak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Özellikle şu düşüşte düşeceğiz diyen, çıkışta çıkacağız diyen insanlara itibar etmemenizi istiyorum. Çünkü bu insanlar arkadaşlar bir coin psikolojisi şeklinde yanılıyorlar, komple patlıyorlar. Biraz daha temkinli olalım. Biraz daha doğru kişilere yönelelim diye bir uyarıda bulunmak istedim. Şimdi hemen temel analize başlamak istiyorum. Elimde on numara bir temel analiz var. Mükemmel bir temel analiz. Yani Tesla'nın haberinden sonra bunu koyarım belki de. Ee, özellikle arkadaşlar şurada bir şeyden bahsetmiş. İngilizcesi olan arkadaşlar zaten okuyor ama e, olmayanlar için de kısa bir özet geçeyim. Burada arkadaşlar e, Bitcoin'in arzının günden güne eridiğinden bahsediyor. Yani piyasadaki Bitcoin sayısının azaldığından bahsediyor. Ve e, burada da belirtmiş. Özellikle demiş e, son volatilde, yani son dalgalanmada bile, son o düşüş dalgalanmasında bile e, ciddi şekilde arzımız azalıyor, kuruyor demiş. Ve bu da Bitcoin'in fiyatının artmasını sağlayacak diye ben düşünüyorum şahsi olarak. Yani gördüğünüz şekilde e, arzımız kuruyor. Kalmadı. Bitcoin'de piyasada Bitcoin kalmıyor. Hepsini yavaş yavaş topluyorlar. Peki şimdi Bitcoin'de ne olacak? Hemen almalı mıyız? Ne yapmalıyız? Dün dönüş var dedin, tamam döndük. E ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar önemli olan elimizde veriler var değil mi? Mesela ne veriler var? Ee, ilk başta Gann analizi var mesela. Gann analiziyle başlayalım bence. Gann analizine göre arkadaşlar gördüğünüz şekilde bu da nok- gene nokta atışı çalıştı. Bu Gann analizi bu aralar çok iyi çalışıyor. Ee, bakarsak şu üstte güçlü bir dirençle karşılaştığımızı görebiliriz ve bu direnci aşamadık. Yani nokta atış geldi o da, bakarsanız şöyle nokta atış geldi ve bu direnci aşamadık. Bakın şu anda da herkes almaya başladı. Bakın acele etmeyin. Acele etmeyin. Almamız gereken yer neresi? elli dört bin üç yüzü geçersek eğer, ki şu an elli dört bin üç yüz, bir dahaki mumda evet on dört bin üç yüz diyelim. elli dört bin üç yüz diyelim. elli dört bin üç yüz, elli dört bin dört yüz seviyesini geçmemiz durumunda ben şunu diyebilirim. Evet arkadaşlar, Bitcoin artacak. Eminiz, garanti uçacağız. Ama elli dört bin dediğim gibi üç yüzün dört yüzün üstüne bir kapanış yapmamız lazım. Şu anlık o yok. Dikkatli olun. Bakarsanız şöyle zaten e, direnç olarak çalışıyor yani. Aşabilmiş değiliz. E, ikinci bir analizimiz var. Bu analizimiz bildiğiniz şekilde arkadaşlar şuradan e, yapılıyordu. Neydi o? Fibonacci hız direnç yayları. E, Fibonacci hız direnç yaylarında da arkadaşlar gördüğünüz şekilde desteğimizin gene çok iyi çalıştığını görebiliriz. Yani nokta atış çalıştı bu da. Bakarsanız şöyle desteğimiz nokta atış çalışmış. Bakın şurada. E, ve buradan dönüyoruz. E, bu arada Gann analizini bana soranlar var. Arkadaşlar bakın, Gann analizi o kadar önemli bir analiz değil. Yani Gann analizine göre siz al sat yapamazsınız. Bazı arkadaşlar yapılıyor diyor ama ben Şahsi olarak düşünmüyorum. Yani ben onu ömrüm boyunca hep arkadaşlar trend takiplerinde kullandım. Destekleri, dirençleri görmek için kullandım. Ama çok önemli bir analiz değil. Zaten eğitimlerde de bu yüzden vermeyeceğiz onu. Yani hem zor, uzun yani. Çoğu insan da yanılıyor bir de. Yanlış çiziyor. Ki internette bakın şöyle Gann analizi diye çoğu insan yanlış çiziyor. Kısa sürede öğrenebileceğiniz bir şey de değil. Yani sizin için pek verimli olmaz diye düşünüyorum. Ben bu yüzden zaten Gann analizlerini öğretmeyeceğiz. Ancak ben her Gann analizimi paylaşacağım Bitcoin olarak. Canlı takipte izleyebileceksiniz. Ancak dediğim şekilde çok önemli değil yani. Sadece trend bir şeyini izliyorsunuz. Gidişatını. Her neyse. Fibonacci hız çemberlerine baktığımız zaman arkadaşlar nokta atışı desteğimizin çalıştığını görebiliriz. Bunun da desteği elli dört bin dört yüz diyor. Yani bu da aynı şey. elli dört bin dört yüzü geçersek dediğim şekilde alım olabilir. Uçar gideriz. Ve üstten gelen gördüğünüz şekilde şöyle bir direncimiz var. Bunlara dikkat etmeliyiz. Ancak ben piyasada olumluyum dedim. Geçen sefer de olumluyum dedim. Neden? Bitcoin, Bitcoin Tesla tarafından toplanmaya başladığında, daha doğrusu Elon Musk tarafından toplanmaya başladığı anda ben zaten kendi kendime şunu dedim. Evet arkadaşlar, zaten videoda da dedim. Evet arkadaşlar, Bitcoin bu fiyatın üstüne çıkacak. Çıkacak. Çünkü bu adam aptal bir adam değil. Bu adam toplayacak. Bazı arkadaşlar yorumlarda şey yazmış. Ee, bu adam aptal değil ama kurnaz. Yani düşükten toplayabilir diye. Arkadaşlar doğru aslında, mantığınız doğru, düşükten toplayabilir ama Tesla bu piyasanın tek sahibi değil. Yani öyle bir şey olduğu zaman balinalar arasında bile kavga başlayabilir. Sonuçta buna yatırım yapan binlerce yatırım kuruluşu var. Fonlama var. Yani bunlar izin vermez zaten fiyatın belli bir seviyenin altına gelmesi. Tesla bu piyasanın tek sahibi değil. Hatta Tesla bile belki burada yenemeyeceği insanlar vardır. Halbuki adam dünyanın en zengin insanı. Her neyse geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde elli dört bin dört yüze işaret ediyor. Diğer bir analizimizde arkadaşlar bakarsak şöyle kanal oluşturduk. Hem de simetrik bir kanal. Yani şunu direkt kopyaladım, alta koydum. Baktım direkt gösteriyor. Bunun bizi götürdüğü yerler arkadaşlar bu hareketin size şöyle diyeyim, maksimum yetmiş üç bin, minimumda altmış iki bin gibi duruyor. Pardon altmış sekiz bin gibi duruyor. altmış sekiz altmış dokuz bin. O aralar bizim bence satış bölgemiz olacak ki son yükseliş. Ben Bitcoin'in yüz bin dolara geleceğini düşünmüyorum. Ya yıl sonu için belki gelebilir de şu anlık geleceğini düşünmüyorum. Yani bu çıkışın yüz bin dolar çıkışı olduğunu düşünmüyorum. Bu altmış sekiz bin, altmış altı bin çıkışı gibi geliyor bana. Bakacağız onlara da zaten. Çok erken şu an yani konuşmak için. Bitcoin dominansa baktığımız zaman bildiğiniz şekilde altcoin'lerin ve Bitcoin'in endeksi bu. Baktığımız zaman yüzde altmış bir seviyesinde olduğumuzu görebiliriz. Bunda da aşağı doğru zorladığımızı söylemiştik. Aşağı doğru bir türlü kıramıyoruz. Bitcoin yukarı doğru çıkmaya başladı. Altcoin'ler de onunla beraber çıkıyor. Ancak şu ana baktığımız zaman sıfır nokta otuz üç artı da yani Bitcoin biraz daha önde. Yatay gidiyoruz. Ama aşağı doğru kırmamız durumunda, özellikle altmış nokta altmış seviyesini aşağı doğru kırmamız durumunda dediğim şekilde kırk sekiz seviyeleri bizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Geçtiğim küresel piyasalara bakacağım ilk başta. Petrolle bakacağım. Çünkü bildiğiniz şekilde petrol fiyatlarının artması küresel ekonomide acaba piyasa nereye gidiyor diye bize bir akıl veriyordu hatırlarsanız. Petrolün artması genellikle ekonomide düzelmelerin başladığı zamanlarda oluyordu. Baktığımız zaman petrol fiyatlarında da hafif dalgalanmalar var ancak koronadan önceki zamanı aşamadık. Bu da bize şundan bahsettiriyor aslında. Koronadan önceki zamana göre ekonomi biraz daha durgun. Yani borsalar gibi değil. Biz bunu anlayabiliyoruz. Ayrıca bir de bors Petrol tüketiminin azaldığını da söyleyebiliyoruz. Yani dediğim şekilde her gün kule düşüyor arkadaşlar. Yani her gün bir petrol kule sayısı düşüyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Altına bakacağım. Altına bildiğiniz şekilde enflasyonla birlikte artan bir şeydi. Altın arkadaşlar bu arada Bitcoin olmasaydı bence bu yıl üç binleri zorlardı. üç bin dolarları onsu. Ama olmadı. Bitcoin engel oldu. İnsanlar Bitcoin'e kaydı. Artık altın alan yok yani. Bunu da söyleyeyim. İnsanlar Bitcoin'e kayıyor. Binlerce çizim yaptık biz. Yani neredeyse hiçbiri tutmadı. Burada dürüst olmak gerekirse. Neden tutmadı? Yani insanlar arkadaşlar artık altında durmuyor. Bitcoin'e kayıyor. Yeni bir şey Bitcoin. Herkes de buna kayıyor. Altında duran yok. Ya yatırım kuruluşları bile altın almıyor artık. Biz bunu görüyoruz. Zaten bakarsak arkadaşlar Mart, geçen yılın Mart ayından beri altından bir çıkış vardı. Bunun sonucunda da düştü zaten. Biz bunu görüyorduk. Her neyse dolar endeksine bakacağım. Dolar endeksinde gösterdiğim şekilde arkadaşlar bakarsanız bu da nokta atışı çalışmış. Bir direnç çizmiştik ve bu direncimizin de nokta atışı çalıştığını görebiliriz. Buradan aşağı inersek süper olur. Dolar endeksi düşerse Bitcoin artabilir. Neden? Doların değersizleşmesi insanların dolardan çıkmasını sağlayacaktır. Bu da bizim için olumlu olabilir. <clears throat> Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da dün şöyle bir üçgen çizdim. Bu üçgenin de bakarsanız aşağısı gene nokta atışı çalıştı desteği. Buradan da tekrardan çıkıyoruz. Bu önümüzde bin dokuz yüz otuz seviyesini gösteriyor. Orayı da açmamız durumunda kanalımızın alt bandı iki bin iki yüz gibi duruyor. Hedefimiz, onu söyleyeyim. Ki bakarsak çoğu insan longlamıyor. Bu da iyi bir şey. Yani piyasayı aslında hala çoğu insan artacak demiyor. Bu da çok iyi. Hala yükseliş olabilir. Ama dediğim gibi temkinli olun, elli dört bin dört yüz. Bakın söylüyorum. Ee, B N B'yi inceleyeceğim. Yani ben bu B N B'den çok bahsettim. Şimdi incelemezsem olmaz. Linç yeriz. Ee, bakarsak şurada desteklerimizin nokta atışı gene çalıştığını görebiliriz. Ee, şimdi tekrardan yukarı doğru çıkıyoruz. Ee, İlk başta şurada uzun süre destek olarak kullanılan bir bölgemiz var. Oraya çarpacağız. Orayı direnç olarak kullanırız. Orayı açmamız durumunda şu yukarıdan gelen direnci kullanacağız. Orayı da açtık mı iki yüz yetmiş altı. Orayı da açarsak üç yüz. Orayı da açarsak dört yüz diye düşünüyorum ben. Ee, bunu söyleyeyim. B N B'de çok olumluyum ki C Z iki üç tweet atsa bence bu iş tamam. Yani bana öyle geliyor. Ee, B N T var bir de, onunla da olumluyum. Hemen geçtim. B N T dedim, geçtim. C H Z var. C H Z'de iyi fırsatlar olabilir. Bakın söyleyeyim. Üstteki direnci durmadan zorluyoruz. Bakarsak şöyle zaten kırdık gibi duruyor. Ee, ki bence kırmadık. Neden? Ee, piyasaya biraz daha güç gerek. Yani bakarsak şöyle bir dakika. Şöyle bir çizim yapacağım. Sağ çizgi genişleteceğim. <coughs> Bakarsak yukarıdan şöyle bir direnç çizdim. Ee, aşağıdan da şöyle bir desteğimiz var. Bu direnci açarsak yükseliş tamamdır. Bana öyle geliyor. Ee, başka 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 bir tane arkadaş AVAX istemiş. AVAX çok yerlerde demişti. Ee, AVAX bakın bizim beğendiğimiz coinlerden birisi. Biz bu, bunu beğeniyoruz. Yani insanlara da söylüyoruz. Arkadaşlar olabilir. AVAX hani iyi yerlere gelebilir. Ee, temkinli olun, sakin olun. Ee, Diye durmadan diyoruz. Bakarsak da ikili dip yapacağız gibi duruyor. İkili dip yaparsak on numara elli dört dolara çıkarız. Onun dışında Algorand var. Bakın Algorand. Avax'ta grafikler çok benzer. Altyapıları da çok benziyor zaten. E, benziyor derken ikisi de çoğu sorunu aşıyor. E, bakarsak bu da arkadaşlar iki dolarlara çıksa hiç şaşırmam. Hani şu an bir dolar sıfır sekizde iki dolarlara bile çıkabilir. Bakın söylüyorum, altyapısı mükemmel. Ya parayı katlarız, onu söyleyeyim. E, bu coinleri söyledim. E, şimdi sizin incelememi istediğiniz birkaç coin var. Onlara bakacağım. E, ilk başta Ramen Swap demişsiniz. Bir bakalım. Bir dakika şöyle bir bakalım. Swap yazalım direkt. True Swap, Ramen Swap. Evet, Ramen Swap yazmışsınız. Kriptoyu alalım şöyle. Swap, swap, swap. Yani arkadaşlar bulamadık bunu. Kusura bakmayın, biraz daha şey yazarsanız açık, ismini biraz daha açık yazarsanız daha sağlıklı olacaktır. Öyle düşünüyorum. Ee, geçtim direkt. Ee, Avax'a da baktık. Başka incelememi istedikleriniz var mı? Kısa bir değineceğim. Ee, Ethereum e, boykotu hakkında konuşacağım arkadaşlar. O sorun aşıldı gibi duruyor. Ee, resmi açıklama olmasa da gelen haberlere göre, ki resmi açıklama da var mı bilmiyorum. En son baktığımda yoktu. Ee, bu hani bizim bahsettiğimiz bir şey vardı. Ethereum'da sıkıntı çıkabilir diye. on dört Nisan'da bir güncelleme olacak biliyorsunuz. Berlin güncellemesi on dört on beş Nisan. Ee, bu güncellemede E I P bin beş yüz on dokuz güncellemede olursa eğer gelirler kısıtlanacaktı. yüzde elli düşecekti. Bu güncellemede olmayacakmış galiba. Bunun haberleri geliyor. Bu olumlu. E, ayrıca güncelleme olumlu duruyor. Neden? E, bazı sorunlar aşılacak. Bakın bunu söylüyorum. Yani güncelleme ile birlikte seksen dolara doksan dolara gönderdiğimiz Ethereum dönemleri bitmiş olabilir. Bunu söyleyeyim. Yani bunu aşabilirler. E, bundan da bahsettim. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Son olarak dediğim şekilde dikkatli olun, temkinli olun, hemen aceleye gelmeyin. Bakarsak nokta atışı tutmuş analizimiz elli dört bini geçersek elli dört bin dört yüzü garantideyiz ama geçmediğim sürece biraz sıkıntı var. Sakin olmanızı istiyorum. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kanalımızın büyümesine yardımcı olursunuz. Sağlıklı ve mutlu kalın arkadaşlar.